Olur böyle bazen hayatta zor zamanlardan geçeriz. Yardıma ihtiyacımız vardır. Biri bize zarar vermiştir, zarar görmüşüzdür. Ha belki biz onu hak etmişizdir, haklıyızdır, haksızızdır, haksızızdır. Hiç önemli değil. Haklı ya da haksız olmamız. Haksızızdır diyemiyorum bile. Muhtemelen <laughs> haklı olduğumuzu düşünüyoruz çünkü. Ya da o sırada acı çekiyoruz ve mağduruz. Hani bekliyoruz ki eşim, dostum bildiğim insanlar hani benim yanımda olsun. Hani destek olsun. Bir şekilde destek olsunlar ya da hani bunu hissettirsinler. Bunu beklediğiniz insanlardan biri çıkıyor size diyor ki ya diyor yani Tülay bak seni seviyorum falan ama hani yani bak bu meselede lütfen beni arada bırakma. Yani bak ben taraf olmak istemiyorum. Bu sizin meseleniz. Ben arada kalmak istemiyorum. Taraf olmak istemiyorum diyen insanla ilgili biz ne düşünmeliyiz? Nasıl değerlendirmeliyiz? O insanın hayatımızdaki konumu bundan sonra ne olmalı? Biz buradan ne anlamalıyız? Çünkü kafanız da karışıyor olabilir arkadaşlar. Hani böyle özellikle de böyle kendinizle ilgili hani sınırlar böyle psikolojiyle, manevi yaşamla ilgiliyseniz böyle diyorsanız ki ya o da haklı olabilir yani. Hani kafanız karışıyorsa yani o da tabii kendi çıkarını düşürmek zorunda. O da sınırlarını, acaba sınırlarını mı koruyor o sırada? Yoksa hani dostlukta diye de bir şey var. Acaba böyle kafanız karışıyor olabilir. Yani ben burada hani kırıldım ama hani burada kırılmakta haklı mıyım? Yani sitem etmeye hakkım var mı? Onun da bir hayatı var. Şimdi bireysellik çağında, bireyselliğin, bireysel sınırların bu kadar ön planda olduğu bir zamanda konuşulması zor bir konudan bahsediyorum. Özellikle de hani sınırlara, kişisel sınırlarımıza, ruhsal sınırlarımıza, daha doğrusu sınırlardan ziyade bütünlüğümüze dersek daha doğru olacak. Kişisel bütünlüğümüz zarar görmeden, fiziksel ve ruhsal olarak kişisel bütünlüğümüz zarar görmeden aynı zamanda bir yere ait olma, bir takımın parçası olma, bir grubun üyesi olma ama kendimi feda etmeden bunu başarmayı öğrenmek için buradayız zaten arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok can sıkıcı bir konu. Arada kaldığımızda da bunu da şunu da netliğe kavuşturacağız. Ya ben ama niye arada kalmış hissediyorum? Belki çocuklarınız arasında kalıyorsunuz. Belki annenizle sevgiliniz arasında kalıyorsunuz. Belki işte çok samimi yılların üç arkadaşsınız ve işte ikisi orada tartışıyor. Ya şimdi ikisi de arkadaşım. İkisiyle de ilkokuldan beri tanışıyoruz. Ya ben şimdi o anlatıyor, geliyor, o anlatıyor. Artık ben ne diyeceğim? Ona bir şey diyorum, buna bir şey diyorum. Genelde de böyle sonra ikisi <laughs> iyi olurlar. Siz dışarıda da kalabilirsiniz. Böyle de olabilir. Böyle durumları nasıl yönetebilirim? Bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Şimdi bu konuya, bu önemli konu başlamadan önce birkaç yerde daha konuştuğumuz bir egzersizle başlayalım. Ya da şimdi düşünmenizi istiyorum. Hayatınızdaki insanlar. Hayatınızda tanıdığınız bütün insanları listeleyebilirsiniz. Komşunuzdan başlayın, eşinizden başlayın, akrabalar, okul arkadaşları, iş arkadaşları, insanları adını yazabilirsiniz. Ya da hani ne bileyim aklınıza kim geliyorsa 8-10 kişi yazın ya da.
Sonra bakın bu isimlere. Bakın. Çocuğunuzla yazabilirsiniz, eşinizle yazabilirsiniz, herkesin ismini yazabilirsiniz. Kardeşiniz olur, komşunuz olur. Bu insanlar sizin için eşit mi? Yani evet, arkadaşım, bu da arkadaşım, bu da arkadaşım, bu da, bu da, bu da. Hatta kardeşleriniz bile eşit mi? Değil. Hayatımızda tanıdığımız her insana eşit muamele yapamayız. İnsanlardan da böyle bir şey bekleyemeyiz. Şuna karar vermemiz lazım. Ben bu hayatta, bu hayat yolculuğunu kimlerle beraber yürüyorum? Kimlerle bir takımım? Şimdi diyeceksiniz ki hani takım falan yok. İnsan işte her koyun kendi bacağından asılır. Yalnız doğduk, yalnız öleceğiz de diyebilirsiniz. Fakat şunu unutmayacağız arkadaşlar. İnsan sosyal bir varlıktır. Sosyal bir yönümüz var. İnsan hayatta tek başına hiçbir şey yapamaz. Diğer insanlarla ilişkilerimizi düzenlemek zorundayız ki bu kanalda bütün anlattığımız şey zaten insanlarla olan münasebetimizi doğru ayarda, doğru noktada tutabilmek. Bunu tabii ki sürekli mükemmel şekilde yapamıyoruz. Ben de yapamıyorum, hiçbirimiz de yapamıyoruz. Gel gitler oluyor. Bazen çok yaklaşıyoruz, bazen çok uzaklaşıyoruz. Bu mesafeyi daimi olarak tutturmak mümkün değil ama bunları kendimize hatırlatmamız önemli. Daha dün müydü, evvelsi gün müydü? Siz ne zaman izlersiniz bu videoyu bilmiyorum arkadaşlar ama Dünya Kupası maçı vardı. Seyrettiniz, seyretmeden. Ben çok futbola çok ilgim yoktur ama yine de bu Dünya Kupası, işte bu Arjantin-Fransa finalini izledim. Yani gönlüm Arjantin yanaydı. Hani şey yok, kazandılar, tebrik ederim. Güzel, bir sürü üzerine konuşulabilir. Orada ben şeye takıldım. Mbappe diye Fransız milli takımında bir tane oyuncu vardı. Çok inanıyordu. Yani inanılmaz iyiydi. Çok üzüldü. Ama öbür tarafta bir güruh var, bir ruh var, bir inanç var, bir takım var. Anlatabiliyor muyum? Yani tek başına, hani tam bu en güzel örnek olmayabilir ama en yakın şu an aklıma geldiği için bunu söylüyorum. Bir takıma ait olmadan bazı hayatın içinde bazı merhaleler var, bazı noktalar var. Evet, bazı noktalarda tek başınıza gidebilirsiniz ama bazı noktalarda ne paranız, ne gençliğiniz, ne makamınız, orada işbirliği yapmak zorundasınız. O noktalardan yani iyileşmek için doktorla işbirliği yapmak zorundasınız. Yani her şeyden bir tarafa, yani işte ben burada bir evde bir sıkıntı olsa, klima bozulsa, anlatabiliyor muyum? İşbirliği tek başıma çözemem. Bazen anlık işbirlikleri, bazen de hayatın içinde kendimizi güvende hissetmemiz için daimi işbirlikleri gerekir. Aile bu yüzden vardır. Aile ile ilgili varsayımımız şudur. Ortak amaçlar, ortak niyetler, her zaman birbirinde yanında olan insanlar topluluğu. Aile bazen bu işlevini yerine getiremez, getiremez. <laughs> Bazı aileler sadece ailedir ama düşene ilk tekmeyi o aile vurur. Yanında olmaz yani. Aslında aile şu. Biz hayatta her zaman kazanamayız. Her zaman haklı da olamayız. Yanlış da olamayız. Benim aynı takımda olduğum insan açığımı kapatan, ayıbımı örten, herkes karşımdayken yanımda duran. Yani zaten ben haklıysam, ben güçlüysem herkes yanımda.
Dost dediğim, eş dediğim, o hani kendinizi bir noktaya koyun. Bunu Mavi Oda'da da anlatmıştık, konuşmuştuk. Burada bir kere daha söyleyeyim. Bakın kendinizi bir noktaya koyun ve bir çember. Bu çemberde size en yakın 1, 2, 3 kişi varsa çok şanslısınız. 5-6 kişi çok zor zaten. Belli ki o kişi bir hata yapmış. Bilirsiniz onun hata yaptığını. Çok büyük hatalar yapar. Yani cezaevinde ziyaretine gidersiniz. Yani öyle mi bırakacaksınız? Çok büyük hatalar yapar. Çocuğunuzdur. Ne yapacaksınız? Dostluk, eş, dost, aile, evlilik kurumu da bunun için değil mi? Yani ben onunla aynı takımdayım. Yense de yenilse de. Çünkü tek başıma bir çocuk büyütmek vardır aramızda, tek başına çocuk büyüten anneler de var, babalar da var biliyorum. Ne kadar zor, öyle değil mi? Çok zor. Hala boğazımda o son videoda da gördüğünüz o kuruluk var ama pastil almıyorum arkadaşlar. Ara ara bir yudum su içeceğim. O yüzden bu faranjit gibi olan şey devam ediyor. Derin bir nefes alalım. Şöyle kes yapıştır yapmıyoruz. Siz de öyle söylemişsiniz. Nerelerdesiniz? Ben şu anda Gümüldür'deyim. Söylemiş miydim videonun başına? Söylemedim herhalde. Burası da bir burada bu ev kiralık bir ev. Arka fonu falan bir şey yok. Güneş güzel vuruyor şu anda karşıdan. İzmir Gümüldür'deyiz arkadaşlar. Bir takım sebeplerden, yani hayatın getirdiği şeylerden. Bazen öyle oluyor. Anlatırız sonra. Hani çok merak ediyorsanız burası neresi, nerede, Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Derste de böyle oluyor. Öğretmenler araya böyle bir şey oluyor. Neyse, dönelim şeye. Birey, şu çok zor bir şey. Herkesin birbirini olduğu gibi kabul ettiği, eleştirmediği, yargılamadığı ama zor zamanında yanında durduğu insanlar. Bunu biz yapıyor muyuz? Önce ona bakalım. Ben bunu yapıyor muyum? Yoksa önce ben mi başlıyorum? Yani ben sana dedim de dinlemedin de işte hani kardeşinize, eşinize. Önce siz mi onun hatası? Tamam, hata yapmış. Ama dostluk, dost dediğimiz insanlar, eş dediğimiz insanlar. Tamam, hayat ona zaten yani vermiş cezasını. Ve belki burada biz de mağdur olmuşuz. Bunu herkese yapacaksınız diye bir şey yok arkadaşlar. Şuna karar vermemiz lazım. Şu sorunun lütfen cevabını verin. Kim benim dostum? Kim benim dostum? Kim benim arkadaşım? Kim benim yakın arkadaşım? Kim benim tanıdığım? Kim benim komşum? Kim benim için tanıdık? Kim benim için merhaba merhaba? İnsanlarla hemen dostluk bitti, her şey bitti diye bir şey yok. Tenzili rütbe diye bir şey var. Kenan Doğulu'nun şarkısında dediği gibi yani rütbeni bileceksin. Yani bunu mesela bana biri bunu dediğinde ya beni arada bırakma diyen insanla ben eğer dostum diye kategorize ettiysem artık o benim arkadaşımdır. Artık o benim dostum değildir. Bilirim. Benim bunu bilmem lazım. Ha, dost değil, çiz.
Ama öyle tanıdık yani, merhaba merhaba. Bitirmeme gerek yok. Ama onu takıma almışım, yanlış oyuncuyu almışım takıma. O benim takımımda olmamalı. O benim çemberimde olmamalı. O işlevsiz yani. Gemiyi ilk terk eden. Düşündüğüm gibi değil. Yanılmış olabiliriz. Kişisel algılayacak bir şey yok. Hepimiz yanılıyoruz. Dost şudur arkadaşlar. Aslında bu videonun adına böyle dost seçimi nasıl yapılır mı? Yoksa dostluğa nasıl karar veririz? Tabii sadece dostluk değil mesela, başka şeyler de var değerlerle alakalı. Şey diyebilirsiniz, hani ben bunu çok hissediyorum. Özellikle böyle aile, özellikle çocuklarım arasında çok hissediyorum. Böyle yakın dostlarım arasında çok böyle kararsız kalıyorum. Kime hak vereceğimi bilemiyorum. Hani bu olayları yönetemiyorum diyorsanız onun da cevabını vereceğim arkadaşlar. Ha, bu neden oluyor ona bakacağız. Ben hata yapmış olabilirim. İnsanları yanlış sınıflandırmış olabilirim. Oysa kıymetli arkadaşlarım, bizim insanlarla olan yakınlık durumumuzu sık sık değerlendirmemiz, gözden geçirmemiz lazım. Çünkü bazen yanılabiliyoruz. Bazen de şöyle bir şey oluyor, öyle bir an yaşıyoruz ki ya bu benim sadece hani böyle bir merhaba merhabaydı. Birden o sizin öyle bir dostluk gösteriyor ki bir bakıyorsunuz ay yazık ondan, hani yani ya diyorsunuz ben niye böyle arkamı dönmüşüm, bunu uzak tutmuşum kendimden, böyle gereksiz insanları hayatıma almışım. Hayatın temel duygusu, hani anneler, o çocuklarla ilgili biliyorsunuz, güvenli bağlanma. Sürekli bu söyleniyor. Güvenli bağlanma, güvenli bağlanma, güven. İnsan işte Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde de güvende hissetmek arkadaşlar. Güvende, hani ben şurada her an biri mi gelecek, ev biri mi basacak, hani burada dışarıdan bir ses. Ben burada bir şey üretemem. Size bir şey anlatamam. Önce güvende hissetmek. Fiziksel olarak da güvende hissetmemiz gerekiyor. O yüzden hani beslenme, karnım doydu mu, çatı akıyor mu, başımda çatı var mı? İlişkisel olarak da hani bileceğim ki zor günümde yardım eder. Ha sonra beni tutar silkeler ya da ben onu tutar silkelerim, ne yapıyorsun sen derim. Ama o sırada yüzüne kapıyı kapatmam, ona kapıyı açarım. Çünkü naçar kalmıştır. Ya da siz yani insanlar tabii bunu burada konuştuğumuz şeyi sınırlarla ilgili meselede nereye oturtacağınıza karar, yani şu an hala burada konuştuklarımız kafanızda bir miktar çelişki yaratabilir. Merak etmeyin, videonun sonuna doğru hepsi oturmuş olacak. Şunu anladık değil mi? Bu anlattığım şeyde, bu anlattığım noktayı da arkadaşlar gidip bu hani maalesef şurada hata yapıyoruz. Olmayacak insanların elinden tutuyoruz. Olmayacak insanlara işte mağdur, yani tamam yani o da yapmış bir hata ama mağdur diye sadece aynı takımda olduğumuz ve hani Aynı takımda olduğumuz insanlara vermemiz gereken o enerjiyi, o akışı yanlış insanlarla, bu bazen egolarımızdan kaynaklanıyor. İşte güçlü görünmek ihtiyacından, bir sebepten. Sonra sıra geliyor en yakın dostumun, eşimin yanında olmaya ama ben bitmiş oluyorum. Burada da bir yüzleşme tabii ki. Yani ben bu, çünkü arkadaşlar herkesle böyle her düşene böyle şey yapamazsınız. Bu şekilde kabul edebileceğiniz, bu şekilde destek olabileceğiniz insan sayısı 1'dir, 2'dir, 3'tür yani. Hata da yapsa, haksız da yargılamadan çocuklarınız olur. Ki çoğu zaman biliyorum insanlar kendi çocuklarını bile bu şekilde arkasında olmuyor. Olamıyor. Niye? Çünkü yanlış insanların arkasında olmuş. Kendini tüketmiş, tükenmiş, değmeyecek insanlara. Tabii yani şuna oturup diyebiliriz. Evet. Yanlış oyuncuyu oynattım. Bir teknik direktör gibi düşünün. Yanlış takım, yanlış yol arkadaşı buldum. Hani bir takım kuruyordum. Yanlış adamı hani MasterChef gibi. Ya ben bunu takıma almasaydım. Survivor gibi. Hani oyun gibi düşünün ya da istediğiniz gibi. Yani kafanızda somutlaştırmanız için söylüyorum. Yani insanlar hayatımıza seçiyoruz. Yanılabiliyoruz. Hayatın içinde de bu insanlar bazen biri geliyor size kardeşinizden daha kardeş oluyor. Aileden öyle dostluklarınız oluyor ki ailenizden görmediğiniz şeyi onlardan görüyorsunuz. Bazen de aile bu işlevini yerine getiriyor. Ama aile bu işlevi yerine getirmediğinde biz hep güvenecek, sığınacak limanlar, kendimiz ait hissedecek, birlikte yol yürüyeceğimiz insanlar arıyoruz. Bunu ararken de çoğu defa şaşıyoruz. Çünkü asıl olanın temelde güven duymamız, o içimizdeki manevi kaynaklara ulaşamadığımızda insanlara bel bağlıyoruz. Sadece o insanın, hani insanın kişiliğine, bir insan olarak ona çok tanrısal böyle ilahi güçler atfediyoruz. Beklenti çok yükseliyor. O değil. Ama hayat bir oyunsa, bu bir takım oyunuysa arkadaşlar. Benim takım arkadaşım orada yani o orada, yani şunu bileceğim yani o orada benim aynı takımda olduğum insan yenilirken yani o orada, hani böyle oyunlar vardır işte ben bilmem eşim bilir falan. Hani biri yapamadığında yani ben bütün hepsini kazanıyorum. İşte Survivor'da bütün 3 kere oynadım. Üçünü de kazandım. Takım. Ait olma. Bunlar insanın temel ihtiyaçları. Bu konuda videolarımız var arkadaşlar. Bu konuya biraz kafa yoracağız. Hani burada durdurup videoyu şöyle bir dinlenebiliriz. İçerikte yoğun bir video oluyor, onun farkındayım. Peki diyebilirsiniz ki ben kendim böyle çok arada kaldığım durumlar oluyor. Örnekler üzerinden gidelim. İşte annesiniz, 2 tane yetişkin çocuğunuz var.
Bakıyorsunuz aslında içinizden de biri daha haklı, biri gerçekten çok beter böcek, işte abisine, ablasına, kardeşine neyse zulmediyor. Yani içinizde gönlünüz bir tarafa doğru akıyor. Ama hani benim de burada anlattığım işte psikologlar falan diyor da böyle kardeşler arasına girmeyin, hakem olmayın. İşte bu bilgi geliyor bir taraftan. Diyorsunuz ki ben burada evet gerçekten de tarafsız olmanız gereken insanlar var. Hani hiç mi taraf yani şey bazen gerçekten de birine hak verirseniz takım bozulacak çünkü. Şurayı anlamamız çok önemli arkadaşlar. Şu ana kadar hep şunu konuştuk. Bireysel sınırlar, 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 sınırlar konuştuk. Bireysel dünyamızın, kişisel bütünlüğümüzün, fiziksel ve ruhsal bütünlüğümüz. Evet, bu çok önemli ama tamam ben çok önemliyim ama içinde barındığım bir ev var ya. İşte bu evinde işte güneş alması önemli, temiz olması önemli, hijyen önemli, öyle değil mi? Yani ben bir yerde yaşıyorum. Böyle uzay boşluğunda savrulmuyoruz biz. Bağlıyız. Önce annemize göbek kordonuyla bağlıyız, öyle değil mi? Sonra aldığımız nefesle bağlıyız yani. Bizler böyle süper güçlü, süpersonik böyle bağlıyız yani. 3 dakika bitti. İşim bitti. Bağımlılıklarım var. Yemeğe bağımlıyım. Tuvalete gitmem gerekiyor. Yemek yemem gerekiyor ve bazen bunu ben yapıyorum. Bazen de bu hizmeti bana sunacak birine ihtiyacım var. Yani tarlada ekip biçip hani bunu tek mağara, bunu ben yapamam ki tek başıma. Görev bölümü gerekiyor. Bilmem anlatabildim mi? Şeye dönelim. Çocuklar arasında işte yetişkin çocuklarınız. Orada tamam. Ne yapacağım ben o zaman? Hani gerçek dostluk, ben anneyim. Anne olarak tamam burada mağdurun yanında olmalıyım. Bu bir annelik. Ama öteki de benim çocuğum. İkisi de benim arkadaşım. Orada şunu hatırlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şuna vurgu yapmamız gerekiyor. Biz neyiz? Biz bir aile miyiz? Aile kurumu bizim kişisel egolarımızdan, üstün olma hırslarımızdan, hani bireysellik bir değer, aile de bir değer. Evet, bireyselliğimizi muhafaza edeceğiz ama onunla beraber biz üçümüz dostuz. Biz üçümüz birlikte bu işi kurduk. Biz kimiz? Biz bu işi yaptık, üçümüzdük, dördümüzdük. Biz üç kardeş, biz beş kardeş ya da biz iki arkadaş, üç arkadaş. Biz beraber bu yola çıktık. Bu zaman bize şunu çok hızlı unutturuyor.
Biz bir aileyiz. Orada hatırlamanız ve hatırlatmanız gereken, hani işte çocuk, iki çocuğunuzun arasında kaldınız ya da işte 5 kardeşsiniz. Orada iki işte ablanız, iki abla, iki abi bir mesele yaşıyorlar. Şimdi ben Ahmet abimden yana olsam bir türlü, Mehmet abimden yana olsam ben şimdi hangi abimden, ne yapacağım ben şimdi? Orada şunu yapacaksınız arkadaşlar. Önce bunu hatırlayacaksınız. Biz bir aileyiz. Bu tür süreçleri yönetirken de şöyle de olabilir, hani eşiyle kayınvalidesi arasında kalan bir erkek için de bu söyleyeceğim geçerli. Yine aynı şekilde. Bu insanları asla çocuğunuzun birini diğer çocuğunuzu şikayet ederken dinlemeyin. Üç yakın arkadaş mısınız? İkisi bir mesele mi yaşamış? Size anlatıyor mu? Dinlemeyin. Ailelerimizin içinde bulunduğumuz dostlukların, takımların bir takım kuralları olmalı. Öyle değil mi? Hani bugün siz bir basket takımında olsanız kuralları var, öyle değil mi? Yani takım antrenman saatleri, giriş çıkış bir şey var yani. İş yerinde, iş hayatında takımsınız. Bunları konuşun. Çocuklar, annesiniz diyelim ki. Aile toplantıları, bir sürü videoda daha konuştum arkadaşlar. Orada eylem olarak hani nasıl söylemem lazım? Çocuklarınızı tutup ikisini birden, kızlar, çocuklar, beyler, neyse işte. Biz bir aileyiz. Biz hepimiz aynı takımdayız. Hani tabii böyle çok ciddi meseleler vardır, büyük, onlardan bahsetmiyorum. Hani normal hayatın getirdiği günlük günlük itiş kakışlardan. İşte onu, o der ki işte ben temizledim, ablam hiç temizlemiyor der. Hani anlatabiliyor muyum? Öyle basit meselelerde özellikle. Ya da işte bana borç verdi der falan ve ödedi ödemedi işte böyle yapıyor. Bir anne olarak kendinizi tabii ki de bir hakem değilsiniz. Hakem olmayın ya da arkadaşlarınız arasında. Ama burada da nefsimizin bize kurduğu inanılmaz bir tuzak var. O geliyor bana anlatıyor, o geliyor bana anlatıyor. İşte kızım geliyor bana anlatıyor, oğlum geliyor bana anlatıyor, gelinim bana anlatıyor. Herkes birbirini şikayet ediyor. Bu bana güçlü hissettirir. Bu bana güçlü hissettirir. Ego ya nasıl bir şey yani? Vardır ailelerde böyle merkezi konumda insanlar. Herkes gelir onu anlat. Kimse kimseyle konuşmaz. Sizin ailede bu kim? Ya da sizin iş yerinde bu kim? İş yerinde olur, ailede olur, okulda, okul arkadaşlıklarında da olur. Üniversite hayatında da olur. Bir kişi vardır. İşte kız arkadaş biri bir şey yaşıyordur, ona söyler, o onun kız arkadaşına söyler, o ona söyler. Hep laf onun aracılığıyla taşınır ve bu aracı kişi buradan beslenir. Yani ruhu beslenmez. İşte yani değerli olma, üstün olma, önemli olma gibi egosal ihtiyaçlarını karşılar.
Ya biz hepimiz arkadaş değil miyiz ya? Biz hepimiz aynı bölümde değil miyiz ya? Biz hepimiz kardeş değil miyiz ya? Birlikte yaptığınız önemli şeyleri hatırlayın. Birlikte yürüdüğünüz yollar. Biz neler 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 yaptık arkadaşlar, bir kendinize gelin. Biz bunları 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 yaşadık. Şimdi bu, çünkü burada birleştirici olacağız yani. Değerler. Arada kalan insan değerlerini unutmuştur. Neyin önemli, neyin önemsiz olduğunu unutmuştur. Değerler. Arada kalma hissinin yine çok önemli bir sebebi de değerlerimizin, hikayemizi yani unutuyoruz. Böyle kendimize başka türlü güçler atfediyoruz. Ya bir dakika ya, bu insan benim için çok, unuttum onu. Unuttum. Biz onunla yani unuttum onu. Çünkü o sırada benim çıkarım var. Öbür tarafla da aramı bozmak istemiyorum maalesef. İnsanız yani, biz yapıyoruz yani bunu. Yapıyoruz. Hepimiz yapmışızdır. Size yapıldığında çok acı. Ama bazen arada kalmak istemiyorum diyorsunuz. Çünkü öbür tarafta bir çıkar var ve para bir değer, konum, iş bir değer, bir şey. Orada tabii kendinizi haklı çıkartacak, kendimizi haklı çıkartacak bir sürü şey söyleyebiliriz. Ama bakmak zorunda olduğum insanlar var, ama ailem var, ama itibarım var, ama işim var, ama şu var. Arkadaşlar, hakiki dostluk. Düşünün, çocuğunuza biri bir şey yapıyor. Birisi, yani düşünün çocuğunuza bir şey yapacak birisi zarar. Yani düşünün, çocuk diyorum çünkü daha ötesi bir şey gelmiyor. Hani gözünüz görmez ya. Silerseniz dünyayı yakarsınız. Öyle değil mi yani sağlıklı ebeveynlikte? Gözünüz hiçbir şey görmez. Diyeceksiniz ki yani böyle insanlar var mı? Anneler bile çocuklarına hani bak 6 yaşında çocuk işte açlıktan ölüyor. Yani üzücü. Ya evet, her videoda bunu söylüyorum. Bir daha bir daha söylüyorum. Dünya acı dolu bir yer. Sıkıntılar var. Biz de bu noktada bu sıkıntılardan ama yine de arkadaşlar en acı dolu hayatlarda, en acı dolu anlarda bile, en acılı hayatlarda ve en acılı zamanlarımızda bile hayatın içinde şuradan tül perdeden yüzüme vuran güneş. Yani benim kafamı kaldırdığımda bir güzellik aslında çıkıyor. Oradan bir kedi atlıyor önüme. Neyse bir çiçek. Yeter ki evet hani hassasım, acı çekiyorum. Şey demiyorum hani bütün bunlar da böyle ideal. Ama bunlar bizim işimizi kolaylaştıracak şeyler. Orada insanın kendine karşı dürüst olması da çok zor. Evet yani onun yanında olmadım. Oysa yani yılların dostluğu vardı, şu vardı, bu vardı. Hatta işte kardeşimin yanında olmadım. Hatta çocuğum. Çünkü yani araya girsem orada benim buradaki işim bozulacak. Ve ben aslında değerler sıralamamı unuttum. Orada makam, mevki, yani maddi değerler manevi değerlerimin önüne geçti. Feda edemedim.
Evet, bazı insanlar çocuğu için bile feda edemiyor ama normal şartlarda öyle değil mi? Hani bir evcil hayvanı için de dünyaları feda eden insan biliyorum, evcil hayvanını tedavi ettirmek için. Düşünün yani. Çocuğunuzun eğitimi için, sağlığı için. Ama demek ki yani tabii şey çok üzücü oluyor. Bu kişi sizin hani hayat arkadaşınızla, bu romantik ilişkilerde çok acılı oluyor. Yani bakıyorsunuz, yani işte bir hastaneye gitmeniz lazım, başınıza bir şey geldi. Yani oradan bir şey satsa falan ama bir şey feda edemiyor. Manevi değerler için maddi dünyadan işte para, mevki, statülü insanlarla dostluk. Yani şu da şöyle hani ya tamam çok haklısın biliyorum ama hani sizden yana gibi bakın, gerçek dost sizden yana olur, sizden yana olduğunu da ilan eder. Senin yanındayım der. Ve bunu da açıklar, bu desteği de açık eder. Ama burada sizin yanınızda gibi, öbür tarafta ondan tarafa gibi. Çünkü işte bozası yok arasını. Ha, bunu biz yapıyorsak da evet ya o insan bizim için demek ki feda edilebilir. Yani belki de hata yapıyoruz ama değerlerimizi unuttuk. O yüzden de kıymetli arkadaşlarım, değerler meselesi çok önemli. Bunu konuştuk bir sürü videoda. Çocuklarınızla da ilgili hani ne yapacağız derseniz, böyle diyelim ki işte iki arkadaş çocuk arasında kaldınız. Toplayacaksınız onları. Ya ne yapıyorsunuz? Biz aynı takımdayız. Birimiz hepimiz. Hep. <laughs> Yani işte birleştirici olmanız gerekiyor. Çok hayati meseleler. Ne kadar hayati yani orada. O öyle olsa ne olur, bu böyle olsa ne olur. Hani bakın ne olacak yani? Muhtemelen aynı takım içindeki itiş kakışlar, egoların çok yükselmesi, bireyselliğin çok ön plana çıkması, bir de aile içinde insanların birbirine böyle sataşması, mücadeleyi, bu çok ayrı bir konu da, insanlar yeteri kadar cesur olup hayatla mücadele edemediklerinde hareket etmeden de bu insan denen canlı duramadığı için içeride birbirini tüketmeye başlıyor. Bunun bir sürü de sebebi olabilir ama ez cümle ana fikir olarak bugün size söylemek istediğim şey şu. Biri bana derse ki ya beni arada bırakma. Ha, tamam, seni arada bırakmıyorum ama o bir taraf seçmiştir. Çıkarını seçmiştir, maddi bir şey seçmiştir, bir şey seçmiştir. O ötekiler arasını bozdu, tamam. Ya da kendini unutmuştur. Ondan artık bana fayda gelmez. Küsmeme gerek yok. Rütbesini düşürüyorum hayatımda. Artık o benim için böyle birisi gelip toparlayıp bunu onarmadığı sürece, yaptığını fark etmediği sürece bir cümle bile sarf etmeyin. Ya nasıl yaparsın? Sen benim yanımda olman gerek. Hiç gerek yok. Ben sana böyle mi yaptım?
Hiçbir şey söylemenize gerek yok. Boşuna enerji. Tamam. Kabullenmek lazım burada. Yani bunu Mavi Oda'da kabullenme serisine devam ediyoruz. Devam edeceğiz arkadaşlar. Sizlerle olmak çok güzel. Çok teşekkür ederim. Zor konu. Kafanız karışabilir. Ama oturacaktır yani bu değerler meselesi özellikle hani değerler. Yani diyebilirsiniz ki ya Tülay Hanım yani bazen mecbur kalıyorsun. Çünkü onu riske atamam. Çünkü mecburum. Mecbur da olabilirsiniz. Burada da bir deli cesareti göstermekten bahsetmiyorum. Şundan emin olun. Hani bir video izledikten sonra, buradaki bir şey tamamladıktan sonra ben burada öğrendiğim bilgiyi kendi çıkarıma, nefsimi beslemek için, kendimi haklı çıkarmak için kullanabilirsiniz. Ya da canınız biraz acısa da ya evet. Yani böyle insan cesurca oturup düşündüğünde böyle biraz diyor ki yani aslında o kadar da gerekli değil. O da telafi edilebilirdi. İşte böyle kendi kendimize birazcık konuşacağız, yazacağız, çizeceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şu an İzmir Gümüldür'deyim. Selamlar, sevgiler. Instagram'dan da takip ederseniz burada şeyler yapıyorum. Daha detaylı konuşuruz. Kendinize iyi bakın.